Sincan Ceza İnfaz Kurumları kampüsünde yaklaşık 13 ceza infaz kurumu bulunmakta olup Sincan Açık Ceza İnfaz Kurumumuz tarafından bu ceza infaz kurumların iaşeleri kampüsümüzde bulunan ve Açık Ceza İnfaz Kurumu'na ait mutfaktan karşılanmaktadır.
Günlük yaklaşık 10.000 kişilik yemek üretimi yapmaktayız. Yemek üretiminde görevli kişiler için temizlik ve hijyen kurallarına hassasiyet gösterilmektedir bu mutfakta. Ham madde alımından yemek dağıtımındaki bütün aşamalar görevli personellerce takip ve kontrol edilmektedir. Yemek üretiminde açık ceza infaz kurumumuzda bulunan hükümler ve bakanlığımızın aşçı personelleri görev almaktadır. Bunların yanında işte rahatsızlığı bulunan hükümlü ve tutuklar için diyet yemekler hazırlanmakta. Diyabet, hipertansiyon, çölyak, mide karaciğer rahatsızlığı gibi hastalıkları bulunan kişiler için diyet yemekler verilmektedir. Yemek menüleri beslenme ilkeleri çerçevesinde minimum alınması gereken kalori miktarı yani 2300 kalori belirlenmiştir. Gözetilerek hazırlanmaktadır. Ramazan ayında yemek menülerine prebiyotik ve probiyotik gıdalar yani pırasa, bamya, baklagiller, yoğurt, kefir, şalgam gibi gıdalar ve meyve sebzeler daha yoğun yazılmaktadır.
Silivri Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda fırın atölyesinde Silivri kampüsünde bulunan 9 tane ceza infaz kurumuna toplamda 20.000 tane ekmek üretimi yapılmaktadır. Ve ayrıca Ramazan dolayısıyla da pide üretimi yapılmaktadır. Biz bunu 77 tane hükümlü ve 9 tane personel olmak üzere bu işlemi hijyen koşullarında gerçekleştirmekteyiz.
أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا.
Manevi rehberlik hizmeti aksatılmadan imkanlar ölçüsünde ve çizilen çerçevede yürütülmektedir. Ara vermeden yürütülmektedir. Burada bulunan tutuklu ve hükümlülerden istekli olanlara Kur'an kurslarımızda Kur'an eğitimi vermekteyiz.
Hayırlı iftarlar, Allah kabul etsin.
Hayır eyle. Sağlık ve afiyetimizi daim eyle. Dert verip derman aratma. Dayanılmaz acılar yaşatma. Bizleri darda ve zorda bırakma. Senden başkasına muhtaç etme ya Rabbi. Amin.
Oruç tutan arkadaşlar için gece saat 8'den sonra sahur yemeği hazırlanıp sıcak olarak odalarına servisi yapılmaktadır.
Evet arkadaşlar, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Sizler biraz sonra oturalım. Uyku değiliz.
Yükümlülere yönelik yürütülen çeşitli çalışmalar sırasında ihtiyaç sahibi olan kişilerin personelimiz tarafından tespiti yapılıyor. Bu arkadaşlarımız sosyal marketimize yönlendiriliyorlar.
Hayırlı Ramazanlar dileriz.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
Teşekkürler Mustafa.
Sosyal marketimize yönlendirilen ihtiyaç sahiplerinin kıyafet, gıda, kırtasiye gibi çeşitli ihtiyaçlarını karşılamalarını sağlıyoruz. Sadece yükümlülerimiz değil, yükümlülerimizin aileleri de sosyal marketimizden yararlanabilirler. Bu sayede aile içi birlikteliğin de pekiştirilmesine çalışıyoruz.
Hayırlı Ramazanlar dileriz.
Teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar.
Sonuç olarak yeniden suç işleminin önlenmesi ve en nihayetinde de güvenli bir toplum hedefliyoruz.